Ceren'i biliyorsunuz.
Evet.
Babası kızını kaçırmış.
Zafer mi?
Doğrudur. Kendisini hiçbir yerde bulamıyoruz. Ceren gördüğünüz gibi perişan durumda. Biz de düşündük ki...
Ya Hakan sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Ya sen bizim şu anda neyle uğraştığımızı biliyor musun? Selin yaralandı, herkes hastaneye koşturuyor. Sen neyin peşindesin? Ya kızını kaçırdı ne demek? Babası değil mi bu adam çocuğun? Bu neyin paniği?
Müdürüm, Zafer o kızın babası olabilir ama aynı zamanda azılı bir suçlu. Bir şeyler yapmalıyız. Bari telefon sinyaline bakalım ha Sinem. Aramıştım seni, çıkmadı mı bir şey?
Komiserim.
Bir dakika bir dakika. Bak kızım. Hakan komiserin görevde değil. Eğer ona bilgi verirsen suç işlemiş olursun. Memuriyetin yanar, anladın mı? Bir şey yapılacaksa da biz yaparız onu. Sen açıktasın ve hiçbir tahkikata karışamazsın. Ya bir defa olsun söz dinle be Hakan.
Sinem, Selin nasıl?
Bilmiyoruz, ameliyata girecek.
Peki biz ne yapacağız şimdi Hakan?
Sana bir iş vereceğim Bahar. Şu Zafer vardı ya. Ceren'in başına dert olmuş yine. Senin ilgilenmeni istiyorum. Sinem'i ara, o sana detayları verecek. Bak, Hakan'ı karıştırmadan çözmeye çalış ha.
Hakan açığa alınmadı mı müdürüm?
Alındı alındı ama rahat durmuyor ki.
Hiç şaşırmadım. Tamam.
Alo.
Zafer, ben komiser Hakan.
Oo Hakan Bey. Hayırdır, ne istiyorsunuz?
Benim bir şey istediğim yok Zafer. Ceren kızını geri istiyor. İnatlaşma Zafer. O kızı annesiz büyütecek halin yok herhalde.
Nasıl büyüteceğimi sana mı soracağım lan ben? Ben de size kaptıracak evlat yok. Figen benle kalacak. Annesinin canı çok yandıysa bir bardak su içsin hanımefendi, ona öyle söyle.
Bırak kızımı, Allah'ın cezası!
Tamam Ceren, yavaş yavaş. Bak Zafer, bunlara gerek yok. Gelelim konuşalım. Ceren de kızını görsün.
<laughs> Bunlar aile içi mevzular. Seninle konuşacak bir şeyim yok benim. Ceren'in bir diyeceği varsa kendi arasın. Sen çık aradan.
Zafer'in sinyalini izliyorum. Telefonla konum yönlendireceğim ben sana.
Tamam, ben çıktım.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bahar, Bahar.
Hakan, çıkmam lazım hemen.
Biliyorum. Zafer'in peşindesin değil mi?
Evet Hakan. Vaktim yok. Müsaade eder misin?
Dur, dur. Beraber çıkalım. Ne olur bak durum çok hassas. Figen o adamın yanında ve tehlikede.
Kızım nerede ne halde bilmiyorum. Delireceğim burada.
Elimizden geleni yapacağız. Bulacağız kızını. Ama burada sakince bekleyeceksiniz.
Yapma Bahar. Bunu bana yapma işte.
Seni karıştıramam Hakan. Kesin emri var Engin müdürün. Ya bilmiyormuş gibi geçmişsin karşıma. Ya bir izin ver de işimizi yapalım, olur mu?
Hakan, ne olacak şimdi? Bulabilecek mi sahiden Zaferleri?
Şüpheli sürücüsü markete girdi, tamam.
Zafer mi?
Galiba, emin olamadım, anlarız şimdi. Dur Zafer! Bırak elindekileri, bırak! Bırak!
Ne oluyor be? Zafer kim?
Ben polisim. Çabuk kaldır ellerini, kaldır! Çıkar bereni, maskeni!
Oldu mu?
Sen kimsin? Zafer nerede?
Ne bileyim, tanımıyorum ki.
Yalan söyleme. Onun arabasıyla geziyorsun. Kaldır ellerini. Diz çök. Göz altındasın. Dur!
Şşş! Dur! Dur dedik lan. Dur.
Bahar nereye gidiyor?
Öndeki arabayı takip ediyor. Sana tanıdık geldi mi?
Evet, Zafer'in arabası.
Hakan, senin burada ne işin var? Ha?
Bir önemi var mı? Zafer'in bir numarası elimizde. Sen ona bak.
Ben bir şey yapmadım.
Kes lan!
Ne yaptınız kızıma? Figen nerede?
Şş, tamam dur. Kadın bir şey sordu, cevap ver. Nerede kızım?
Bilmiyorum.
Bak bu yalanlar seni kurtarmaz. Sen bize yardım et, biz de sana mahkemede yardım edelim ha?
Hakan, bak sen karışma. Buna yetkin yok, bırak.
Boş versene. Figen nerede? Konuş lan. Konuş! Nerede?
Babasıyla.
Adres ver.
Şile'de. Bir yazlık evde saklandılar. Abi polis! Eve gir, eve gir, eve gir.
Sen burada kal, sakın arabadan çıkma.
Ne olur kurtar kızımı.
Tamam tamam.
Hakan, sen de girmesen iyi olur. Başına iş alırsın. Silahın yok, rozetin yok. Açığa alındın sen.
Silahım var. Bana karışma. Bu seferlik idare et. Tamam? Hadi, hadi.
Etrafınız sarıldı. Teslim olun.
Durun lan, ne yapıyorsunuz?
Sen karışma lan!
Neyin içine soktun sen ya?
Korkma, korkma. Halledeceğiz.
Uzak durun yoksa kız ölür.
Saçmalama, at silahını, at.
Anne! Anne!
Figen!
Dur, dur, dur. Ceren dur, dur.
Yolu açın, gitmemize izin verin yoksa kız ölür.
Kızı bırak git, bir şey yapmayacağız. Kızı bırak.
Söz veriyoruz. Bak bırakıyorum silahımı, bak. Kızı bırak, defol git. Bak gelmeyeceğiz peşinden, bırak.
Anne!
Gelirseniz boynunu kırarım ona göre.
Tamam, bırak.
Anne Kurtar beni.
bırak.
Yavrum!
Hayır! Ceren!
Anne!
Ceren! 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 Allah kahretsin, ambulans çağırın! Ambulans çağırın!
Ambulans, ambulans çağırın arkadaşlar.
altmış on üçten merkeze. Bilinen yere acil ambulans.
Ceren!
Bilinen yere çok acil ambulans istiyorum.
Ceren! Ne oldu sana? Ne olduysa senin yüzünden oldu aşağılık herif.
Bilinen yere acil ambulans lazım.
Babacığım.
Hakan. Hadi aslanım.
Abi, bu kadın böyle ölmeyi hak etmedi abi.
Biliyorum biliyorum. Kimse hak etmez aslanım. Hadi daha merkezde işlerimiz var biliyorsun.
Hı hı.
En tecrübesiz memur bile yapmazdı senin yaptığın hataları. Açığa alındığın halde şüphelinin peşine düşmek, adres bulup baskına katılmak ve orada çatışmaya girmek.
Keyfimden değildi. Kızı bulmak için...
Ya bir de keyfinden olsaydı. Ya görevde değilsin. Ortada cinayet var. Kızını buldun, annesi öldü. Ne olacak şimdi? Keyfin yerinde mi şimdi?
Bana bağırma. Bana bağırma.
Hakan saçmalama.
Ee, bırak bırak bırak.
Otur.
Konuşsun. Ne diyecekse bırak.
Ya bağırmayacaksın. Çocuk yok karşında senin.
Ya keşke çocuk olsaydı. Belki söz dinlerdin o zaman.
Şu sesinizi indirin ikiniz de.
Rıza baba, ben ne yaptığımı biliyorum. Neden yaptığımı da biliyorum.
Hiçbir şey bildiğin yok.
Varsa bir cezam çekerim, tamam. Uzatmayalım bu kadar ya.
Seni korumak için çırpındık burada Hakan. Herkes yanlıştı. Bir tek sen mi haklıydın? Herkes boş yere mi suçladı seni? Bir tek sen doğruydun öyle mi? Ha?
Kolayınıza geldi baba. Hı hı, benim yerimde başkası olsaydı sahip çıkardınız. Sonuna kadar arkasında dururdunuz. Ama bana sırtınızı dönmek, beni azarlamak kolayınıza geliyor.
Ya ne saçmalıyorsun sen ya?
Yalan mı ya?
Şş, oğlum ne diyorsun sen? Adam mı kayrılıyor burada bu ekipte? Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Öyle abi. Kusura bakmayın ama öyle. Savcılık vesaire ne işlem gerekiyorsa bundan sonrası için...
Çık dışarı. Çık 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 çık.
Rıza baba.
Her şeyi biliyorsun. Git onları da kendin yap. Çık dışarı çık.
Ee, delirdi ya. Bilmiyor ne konuştuğunu.
Biz ne duyduğumuzu biliyoruz ama değil mi Hüsnü?
Bardağı taşıran son damla var ya, işte o buydu Rıza Baba.
Gelmeyecek mi annem artık?
Lütfen çok uzatmayalım. Uzmanlarımız da bekliyor. Görüşüp açıklayacaklar durumu Figen'e.
Tamam tamam. Bak bu abiyle ablayla gideceksin şimdi. Onlar seni yepyeni tertemiz bir eve götürecekler.
Sen de gel Hakan abi.
Ben... Ben tabii ki geleceğim. Seni görmeye geleceğim. Hep geleceğim. Merak etme.
Komiserim artık müsaadenizle.
Tamam. Canım görüşeceğiz biz, tamam mı? Dikkat et kendine. Hadi.